Bir sınıftaki tüm öğrenciler her grupta 7 öğrenci olacak şekilde 4 gruba ayrılmışlar arkadaşlar. Şu birinci grup olsun, bu ikinci grup, bu üçüncü grup, bu da dördüncü grup olsun. Her birinde kaç öğrenci varmış? 7 öğrenci bakın. Her birinde 7 tane öğrenci varmış. Kaç tane 7 oldu gördüğünüz gibi? Toplamda 4 tane 7 oldu. 4 tane 7, 4 kere 7 demektir. 4 kere 7, 28 eder. Ritmik sayalım. 7, 14, 21, 28. Bu şekilde ifade edebiliriz. Peki arkadaşlar, yani 28 cevabımız A. Bunun başka nasıl ifade edebilirdik? 4 tane 7 dedik. Bir de bunların yeri değişebilir demiştim ya. 7 kere 4 olarak da ifade edebilirim. 7 kere 4. 7 tane 4'ü yazarak da ifade edebilirdim. 20, 28. Nedir 7 tane 4? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nedir arkadaşlar? Bunları topladığınız zaman ya da ritmik olarak saydığınız zaman 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Bakın yine aynı sonuca ulaştık. Unutmayın, çarpmada sayılar yer değiştirebilir. Evet, cevabımız Adana.